Merhaba aşklarım, canım dinleyicilerim, hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Yine çok güzel bir hafta başlangıcındayız ve sizin için yine o kıymetli notlarınızı aldık, önümüze koyduk. Bu hafta Oğlak ve yükselen Oğlak burçları için 20-26 Ekim haftasına şöyle bir derinlemesine bakalım diyoruz. Ne dersiniz?
Hoş geldiniz canım dinleyicilerimiz. Evet, bu hafta elimizdeki yani sizin bize ulaştırdığınız analizler ve notlar üzerinden Oğlak ve yükselen Oğlaklar için oldukça hareketli bir haftanın enerjilerini çözümlüyoruz beraber. Özellikle kariyer, sosyal çevre ve tabii ki iletişim konuları bayağı bir ön planda görünüyor.
Ah canım oğlaklar, zaten sizin gönderdiğiniz o notlara şöyle bir bakınca bile anlıyor insan ne kadar yoğun bir hafta. Hani hep deriz ya çalışkanlar, disiplinliler diye.
Evet, öyledirler.
Ama bu hafta yıldızlar hem böyle fırsatlar sunuyor hem de sanki arkadan dur bakalım, öyle hemen atlama, iletişimine dikkat et diyor gibi, değil mi?
Aynen öyle. Tam bir denge haftası aslında. Yani bu notlardan çıkardığımız ana temada bu diyebiliriz. Kariyerde yeni bir şeyler başlarken o hedeflere giden yolda iletişimde nasıl adımlar atılacağı çok kritik. Aynı zamanda işte arkadaşlar, gruplar, bir de tabii para konularında bazı potansiyel gerilimler de var. İletişimde sisler dağılıyor gibi ama bazı yerlerde de dikkatli olmak lazım.
Anladım. O zaman hadi bakalım bu değerli notlar bize gün gün neler fısıldıyor? Başlayalım. Pazartesi 20 Ekim. Haftanın hemen başında Merkür ve Mars kavuşuyor. İkisi de Akrep Burcu'nda.
Evet, iletişim gezegeni Merkür ve aksiyon gezegeni Mars Akrep'te kavuşumda. Bu sizin 11. evinizde oluyor sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar.
Bir de gelecek hedeflerimiz, umutlarımız değil mi?
Aynen öyle. Gelecek planları, hayaller ve hatta gruplardan gelen gelirler bile bu evin konusu. Şimdi Merkür ve Mars burada hem de Akrep gibi böyle derin tutkulu bir burçta kavuşunca iletişim bayağı bir direkt, hatta keskin olabilir.
Yani şimdi arkadaş grubunda otururken normalde konuşulmayan bir konu pat diye ortaya atılabilir mi? Lafı hiç eğip bükmeden.
Kesinlikle. Veya bir grup projesiyle ilgili çok net, iddialı konuşmalar yapılabilir. Hedefleri netleştirmek için, beklentileri ortaya koymak için müthiş bir itici güç bu.
İyiymiş aslında.
İyi ama Akrebin o yoğunluğu, Mars'ın da o dürtüselliği var ya, tartışmalar bir anda alevlenebilir. O yüzden notlarda da hep şey vurgulanmış, bu enerjiyi stratejik kullanın. Yani ani çıkışlar yerine ne istediğinizi net ama sakin ifade etmek çok daha iyi sonuç verir. Kelimelerin gücünü unutmayın, özellikle Akrep'teyken o dönüştürücü gücü.
Anladım canım, çok önemli bir nokta. Pazartesi konuşmalara ekstra dikkat o zaman. Peki, geldik salıya, 21 Ekim. Gökyüzünde pırıl pırıl bir yeni ay var. Hem de Terazi burcunda ve tam tepenizde, 10. evinizde. Kariyer, statü, patronlar, hedefler, oh oh. Bu yeni ay kariyer için neler getiriyor notlara göre?
Şahane bir yeni ay bu. 28 derece terazide sizin kariyer, toplumsal imaj, yani en tepe noktanız olan 10. evinizde gerçekleşiyor. Yani gökyüzü diyor ki hadi bakalım profesyonel hayatta yeni bir sayfa aç. Yeni bir işe başlamak, belki terfi konuşması yapmak, önemli bir projeye soyunmak, hatta kendi işinizi kurmak için adımlar atmak. İşte bunlar için harika bir zaman. Terazi doğası gereği de bu başlangıçlar daha çok denge, uyum, ortaklıklar ve diplomasi üzerine olabilir.
Ne kadar güzel, umut verici. Yeni iş, yeni proje, tam oğlakların seveceği şeyler. Ama sanki okuduğum notlarda bu yeni ayın bir aması vardı gibi hissettim.
Çok doğru hissetmişsin. Maalesef bu güzel yeni ay sizin üçüncü evinizde, Balık burcunda yol alan Satürn ve Neptün'den biraz sert açılar oluyor. Kare dediğimiz gerilimli bir açı bu.
Üçüncü ev yine iletişim değil mi? Yakın çevre, kardeşler, anlaşmalar, kısa yollar.
Aynen öyle. Zihin yapımız, öğrenme şeklimiz, imzalar, yani gökyüzü bir yandan kariyerde uç derken, diğer yandan da ama dur bakalım iletişimine, anlaşmalarına, yakın çevrenle ilişkilerine dikkat etmen lazım diyor.
Eyvah! Yani canlarım tam böyle büyük bir adım atarken bir sözleşmede pürüz çıkabilir mi mesela? Ya da biri bizi yanlış mı anlayabilir?
Potansiyel olarak evet. Neptün'ün o sisli etkisiyle yanlış anlaşılmalar, belirsizlikler olabilir. Satürn'ün etkisiyle de gecikmeler, engeller, fazladan sorumluluklar çıkabilir. O yüzden bu yeni ayla atılan kariyer adımlarında iletişim stratejisi çok önemli. Her şeyin net olduğundan, herkesin aynı şeyi anladığından emin olmak lazım. Gerçekçi olmak, Satürn etkisi ve detaylara, özellikle yazılı şeylerde dikkat etmek şart.
Anlaşıldı. Kariyer adımları evet ama iletişim ayağı sağlam basmalı. Peki geçelim çarşambaya 22 Ekim. Bu sefer de Neptün. Hani o sislerin, hayallerin gezegeni. Geri giderek tekrar Balık burcuna dönüyor. Yani yine o üçüncü evinize. Eyvah, sisler daha mı yoğunlaşıyor şimdi?
Şimdi şöyle, bu aslında yeni bir şey değil. Neptün zaten balıktaydı, sonra Koç'a geçmişti, şimdi geri dönüyor ve bu etki 2026 başına kadar sürecek. Yani uzun soluklu bir durum.
Neptün'ün kendi yönettiği Balık burcunda ve sizin iletişim evinizde olması, evet bir yandan kafa karışıklığını, belirsizliği arttırabilir, odaklanmak zorlaşabilir, düşünceler dağılabilir, hatta aldanma, aldatılma potansiyeli de olabilir. Notlarda buna dikkat çekilmiş.
Ama Neptün'e sadece sis demek değil, değil mi? Hani o ruhsal tarafı, ilhamı falan da var.
Elbette, elbette. İyi yanları da çok güçlü. Sezgileriniz inanılmaz derecede artabilir bu dönemde. Yaratıcılığınız, özellikle yazma, konuşma, sanat gibi alanlarda coşabilir. Daha böyle şefkatli, anlayışlı bir iletişim kurabilirsiniz. Hatta bu geri dönüş belki uzun zamandır fark etmediğiniz bir yanılsamayı görmenizi, o iletişimdeki sisleri dağıtmanızı da sağlayabilir. Belki bir konuda kendinizi kandırıyordunuz, şimdi aa aslında durum buymuş deme zamanı.
İlginç.
Unutmayalım, Satürn de hala orada balıkta. O da yapı istiyor, gerçeklik istiyor. Yani hem o Neptün'ün ilhamını almak hem de Satürn'le ayakları yere sağlam basmak gibi bir denge kurmak gerekiyor.
Peki ya kardeşler, komşular, o yakın çevre, orada neler olabilir bu Neptün dönüşüyle?
Kardeşlerden, yakın akrabalardan veya komşulardan böyle beklenmedik, adeta mucizevi diyebileceğimiz yardımlar, destekler gelebilir. Ruhsal bağlar güçlenebilir. Hani o tevafuk dediğimiz anlamlı tesadüfler artabilir.
Aa ne güzel.
Ve tabii canım dinleyicim, işte burada yükselen burcunuzun önemi bir kez daha ortaya çıkıyor. Gönderdiğiniz notlarda da bu hep vurgulanmış. Bakın bakalım, yükselen oğlak olarak bu Neptün sizin iletişim tarzınızı, zihninizi, kardeşlerle ilişkilerinizi tam olarak nasıl etkiliyor? Herkesinki biraz farklı olabilir çünkü. Yükseleninizi takip etmek bu yüzden çok önemli aşklarım. Sakın ihmal etmeyin mi?
Kesinlikle. Yükselen candır. Geldik Perşembe'ye, 23 Ekim. İki önemli olay var gökyüzünde, notlara göre. Birincisi, Güneş Akrep Burcu'na geçiyor. İkincisi de Jüpiter'le Kiron arasında gerilimli bir kare açı var. Önce Güneş Akrep'i konuşalım. Bu da yine 11. evinize geliyor sanırım. Sosyal çevre alanıydı orası.
Evet, Güneş'in Akrep Burcu'na geçmesiyle birlikte önümüzdeki yaklaşık bir ay boyunca sizin için odak noktası tamamen arkadaşlar, sosyal gruplar, organizasyonlar ve gelecek hedefleriniz olacak. Enerjiniz buraya akacak.
Yani daha çok sosyalleşme, gruplarla iş yapma zamanı mı?
Aynen öyle. Ama akrep enerjisiyle bu öyle yüzeysel bir sosyalleşme değil. Daha derin bağlar kurmak, ortak değerler etrafında birleşmek, gruplar içinde daha etkili olmak, hedeflere tutkuyla sarılmak isteyebilirsiniz. Güçlü işbirlikleri kurma zamanı.
Tamamdır.
Peki ya o Jüpiter-Kiron karesi? O biraz can sıkıcı mıydı? Jüpiter sizin 7. evinizde, ilişkiler, ortaklıklar, Yengeç'te, Kiron da 4. evinizde, aile, kökler, yuva, Koç'ta. Bu ikisinin karesi ne demek oluyor?
Bu açı evet biraz hassas noktalara dokunabilir. 7. evdeki Jüpiter normalde ilişkilerde şans büyüme getirir. Ama 4. evdeki Koç Kiron bizim aileden geçmişten getirdiğimiz kimlik ve güvensizlik yaralarımızı temsil ediyor. Bu ikisi kare yapınca özellikle ikili ilişkilerinizde veya evlilikte 7. ev ya da aile içinde 4. ev geçmişten gelen yaralar, güvensizlikler, belki aidiyetle ilgili sorunlar su yüzüne çıkabilir.
Mesela nasıl bir şey olabilir?
Da ev hayatınızla ilgili bir konuda çocukluktan kalma bir güvensizlik hissi tetiklenebilir. Notlarınızda da bu açının şefkatle ele alınması gerektiği söyleniyor. Yani aslında bu o yaraları fark edip iyileştirmek için bir fırsat da olabilir. İlişkilerdeki Jüpiter, yaraları, Kiron şifalandırma potansiyeli taşıyor.
Anladım canım. Yani Perşembe biraz dikkatli ve şefkatli olma günü ilişkilerde. Peki Cuma 24 Ekim bu sefer de Güneş'le Plüton kapışıyor, kare açı yapıyorlar. Güneş hala 11. evde, gruplar, arkadaşlar, hedefler. Plüton ise sizin para, kaynaklar, değerler alanınız olan ikinci evinizde, Kova burcunda. Bu nasıl bir gerilim yaratır?
Güneş-Plüton karesi genelde güç mücadelelerini, kontrol etme isteğini ve gizli saklı şeyleri ortaya çıkarır. Sizin haritanızda bu ait olduğunuz grupların 11. ev hedefleri veya talepleriyle sizin kişisel maddi durumunuz, bütçeniz veya sahip olduğunuz değerler ikinci ev arasında bir çatışma anlamına gelebilir.
Yani mesela bir arkadaş grubuyla ortak bir işe girilecek ama gereken para sizin bütçenizi aşıyor ya da o iş sizin değerlerinize uymuyor gibi mi?
Aynen öyle bir senaryo olabilir. Ya da bir dernek, bir organizasyon sizden bir şey talep eder, bu sizin kaynaklarınızı zorlar. Veya grup içindeki hedeflerle sizin kişisel kazanç hedefleriniz ters düşebilir.
Plüton işin içinde olunca böyle gizli kapaklı şeyler, manipülasyonlar falan da olabilir mi? Özellikle para konularında.
Plüton, o derinlerdeki gizli güç dinamiklerini temsil eder. Özellikle gruplar içindeki finansal konularda ortak kaynakların yönetimiyle ilgili alttan alta güç savaşları, kimin sözü geçecek çekişmeleri, hatta manipülatif tavırlar ortaya çıkabilir. Kaynaklar da bu potansiyele işaret ediyor.
O zaman ne yapmak lazım?
Sakin kalmak en önemlisi. Durumu iyice gözlemlemek, hemen tepki vermemek, hırslarınız Güneş Akrep'te ile değerleriniz ve kaynaklarınız Plüton ikinci evde çatıştığında bir adım geri çekilip büyük resmi görmeye çalışmak ve stratejik düşünmek en iyisi olacaktır aşklarım. Aceleci kararlardan kaçının.
Gerçekten yoğun bir haftaymış. Neyse ki hafta sonuna geldik canlarım. 25-26 Ekim. Biraz rahatlama var mı bari? Notlarda Merkür'ün hem Jüpiter hem de Satürn ile çok güzel uyumlu üçgen açılar yaptığı yazıyor. Üçgen iyidir değil mi?
Hem de nasıl iyi. Evet, üçgen açılar astrolojide en destekleyici, en akıcı enerjilerdir. Hafta boyunca yaşanan o gerilimlerden, kafa karışıklıklarından sonra bu açılar gerçekten bir nefes alma, toparlanma, çözüm bulma fırsatı sunuyor.
Oh be! Nasıl bir etki bu tam olarak?
Şöyle düşünelim. İletişim gezegeni Merkür, 11. ev Akrep'te, yani arkadaşlıklar ve hedefler alanında, şans ve büyüme gezegeni Jüpiter, 7. ev Yengeç'te, yani ilişkiler alanında ve yapıların sorumlulukların gezegeni Satürn, 3. ev Balık'ta, yani iletişim ve zihin alanında harika bir su üçgeni kuruluyor. Bu ne demek? Zihinsel netlik kazanmak, pratik ve kalıcı çözümler bulmak, sağlam planlar yapmak için mükemmel bir zaman.
Harika. Yani hafta içi belki biraz dağıldık, kafamız karıştı, ilişkilerde gerildik ama hafta sonu her şey yerli yerine oturuyor, netleşiyor, öyle mi?
Aynen öyle. Özellikle iletişim 3. ev, arkadaşlarla ilişkiler ve gelecek hedefleri 11. ev, bir de tabii ikili ilişkiler ve ortaklıklar 7. ev konularında daha mantıklı, sağduyulu, kalıcı kararlar almak için çok uygun. Belki hafta içi tartıştığınız bir arkadaşınızla oturup yapıcı bir konuşma yapabilirsiniz. Belki eşinizle veya ortağınızla önemli bir konuda anlaşmaya varabilirsiniz. Ya da bir projenin planını tıkır tıkır işleyecek şekilde sağlamlaştırabilirsiniz.
Şahane. Bu açılar sayesinde böyle bir topraklanma, bir güven tazeleme hissi de gelir mi?
Kesinlikle. Zihinsel olarak daha sakin, daha güvende hissetmenizi sağlar, olaylara daha geniş bir açıdan bakıp, tamam şimdi anladım, yolu buldum deme hissi verir.
Çok güzel. O zaman canım oğlaklar ve yükselen oğlaklar için bu haftanın sizin için derlediğimiz kaynaklardan çıkan özetini yapalım mı? Ana mesajlar neydi?
Tabii ki. Bu hafta sizin için baktığımız notlara göre ana duraklarımız kariyer 10. ev, sosyal çevre ve gelecek planları 11. ev, bir de iletişim ve yakın çevre 3. ev oldu. Kariyerde yeni başlangıçlar için süper bir yeni ay enerjisi var ama aman dikkat, iletişim 3. ev ve anlaşmalarda çok özenli olmak gerekiyor.
Evet.
Sosyal çevrede 11. ev, yoğun konuşmalar, hatta bazen gerilimler olabilir. Özellikle para konularıyla ikinci evde ilgili potansiyel güç çekişmeleri dikkat çekiyor. İlişkiler 7. ev ve aile 4. ev alanında hem geçmişten gelen hassasiyetler tetiklenebilir, dikkatli olmak lazım, hem de hafta sonu itibarıyla çok yapıcı, olumlu gelişmeler yaşanabilir.
Ve sanki tüm bu analizlerde hep altı çizilen bir tema var gibi geldi bana. İletişim.
Hem zorluklarıyla hem de hafta sonundaki o güzel fırsatlarıyla bu haftanın kilidi sanki iletişimde, değil mi?
Kesinlikle öyle. Net olmak, dürüst olmak, empatik olmak ama aynı zamanda stratejik ve gerçekçi olmak. İşte bu iletişim tarzı bu haftanın zorluklarını aşmanın ve o güzel fırsatları yakalamanın anahtarı diyebiliriz.
Canım oğlaklarım, yükselen oğlaklarım. Bakın bu hafta gökyüzü size diyor ki, evet bazen sisler olabilir, iletişimde ufak tefek aksaklıklar çıkabilir. Hedeflerinizle değerleriniz arasında kalabilirsiniz. Ama siz o kararlı yapınızla, o sağlam adımlarınızla, netleşen iletişiminizle ve özellikle hafta sonu gelen o destekleyici enerjilerle hepsinin üstesinden gelirsiniz. Hedeflerinize doğru o bildiğimiz sağlam tırmanışınıza devam edersiniz. Unutmayın aşklarım, o zirve sizin ruhunuzda var, o zirve sizindir, pes etmek yok.
Çok güzel söyledin. Gerçekten oğlağın o azmi, o disiplini bu enerjileri doğru kanalize ettiğinde harikalar yaratabilir.
Peki sevgili dinleyicilerim, sizin için hazırladığımız bu özel sohbetteki yorumlar size neler hissettirdi? Haftanızla ne kadar örtüşüyor? Belki şimdiden, "Aa evet tam da bunu yaşıyorum" dediğiniz anlar oldu mu? Neler oluyor hayatınızda? Ne merak ediyorsunuz? Gelin bizimle yorumlarda paylaşın canlarım. Şöyle bir konuşalım, dertleşelim karşılıklı. Yorumlarınızı heyecanla bekliyoruz, ihmal etmeyin olur mu?
Evet, sizin deneyimleriniz, geri bildirimleriniz bizim için de çok kıymetli. Ve şimdi bakalım yıldızların o büyülü rehberliğinde sıradaki durağımız hangi canlarımız olacak, hangi burcun kapısını çalacağız? Hadi bakalım.